Air iki hazır mısın?
Kişiler çıkış yapıyorlar arkadaşlar. Air bir, Air iki, Tom bir, Tom iki hazır ol. Çıkış sağlanıyor.
Bizimki çıktı.
Çıktı.
Hazır.
Devam.
Öndeki araç bizim. Düz devam ediyor. Sola döndü bizimki.
Operatör konuşuyor. Telsizde şu andan itibaren arkadaşlar Kişiden E, sadece önce birlikler telsiz versin.
Bu. Vurmadın da.
O da aksi bir durum olursa telsiz versinler. Telsizde şu andan itibaren sessizlik olsun arkadaşlar.
Hmm.
Tom bir, Tom iki, Air bir, Air iki kişilerden görüşü kaçırmamaya çalışın. Herhangi bir şekilde aksi bir durum olduğunda mutlaka bildirin. Telsiz memurları şu andan itibaren telsiz vermeye başlayabilirsiniz.
ona beş. Şahıslar Pillbox Hill'den güneye doğru ilerliyor. Departmana doğru bir dönüş gerçekleştirdiler. Tekrar güneye döndüler. İki araç da aynı
konuşuyor. İki araç da önümüzde.
İki araç da aynı istikamette hareket ediyor. Ayrılmalılar da Astra birden güney.
Tekrar ediyorum arkadaşlar, kişiler ağır silahlı, S M G izniniz mevcuttur. Herhangi bir izin sormanıza gerek yok. Size ateş açıldığı takdirde ateş izniniz mevcuttur. Şu anda bir ateş
Tüm rehineler alındı mı?
Olumlu, iki rehinenin ikisi de sorunda sağlıklı şekilde bize teslim edildi arkadaşlar.
ona beş.
Şahıslar tren yoluna geri sağladı. Tüm ekipler bölgeye yönelsin. Burada aha. Yollar e, jiplerle kapatıldı.
Lastiklerini alın, lastikleri.
Air'in görüşü yok.
Araçları çekin, araçları çekin. Öndeki araçları çekin. Araç çek, araç çekin, araç çekin. Atla,
Bölgeye bir araç geldi. Jip. Air'in görüşünde jip var. Kanal, Air kanal iki. İki kişi kanalda, iki araç.
Efendim,
iki jip kanalda.
Air iki çıkışa yönel. Air iki tekrar ediyorum, çıkışa yönelin.
Air bir konuşuyor. Görüşümde iki tane jip var şu anda kanal.
Çavuş Andre, hatta mısın?
Kanaldan devam ediyor bir araç. Telsiz var, telsiz var, telsiz var.
Kanaldalar hala araçlar kanalda. Öbür taraftan atış geldi. Köprü kanal altından tünele giriş yaptı araçlar. Buranın çıkışı neresi?
Görüşünde değil, alttalar araçlar.
Buranın çıkışı.
Farklı bir tünele giriş yaptılar. Görüşümüz yok. Air'in görüşü yok. İki aracı.
Bir kişi indirildi arkadaşlar. Diğer Air ekipleri hiçbir görüşünüz yok mu şu anda?
Şu anda tren yoluna girdiler tekrar efendim.
Anlaşıldı. Air'e yönelin arkadaşlar.
Buranın çıkışı neresi ya?
Adam sekiz kanalda tarama yapıyoruz. Görüş yok.
Şurası mı?
Yaralı şahsın sevkini sağlasın.
Burası var ama öbür tarafta var.
Burası var.
Air bir kanalın diğer çıkışında şu anda.
Dedektif Roberts kelepçeleyin kişiyi direkt.
Telsiz gitmedi.
Silahını alın ve kelepçeleyin
Geç geç telsiz
Ben gireyim mi?
direkt olarak.
geç geç geç.
Air bir kanalın diğer çıkışında.
Görüşü olan görüşü olan Air biriminin kodu nedir? E,
Şu an görüş yok.
Terk edilen aracın yakınında e, şahısların e, yaya olarak kaçabileceği hiçbir yer yok. Şahıslar denizden kaçmış muhtemel.
Air ekibi.
Air birin görüşü var. sekiz yüz elli yedi G P S.
Emriniz var mı tekrar?
Görüşümüz var. sekiz yüz elli yedi G P S. Ateş iznimiz var mı?
Kişiler tekneyle mi devam ediyorlar?
Olumlu, tekneyle devam ediyor kişiler.
Anlaşıldı. Korkutma amaçlı ateş izniniz şu anda mevcut. Korkutma amaçlı ateş izniniz son uyarılarınızı yapın megafondan, helikopterin megafonundan son uyarılarınızı yapın arkadaşlar.
Boşa sık. Bir an önce durun. Ölümcül güç kullanacağız. Bir an önce durun.
Air bir, Air iki. Şu anda ikinizin de korkutma amaçlı ateş
İki, iki tekne var, ateş ediyorlar Air bire.
İki aracı orada.
Destek bekliyoruz.
ateş, ateş serbest, ateş serbest, ateş serbest arkadaşlar.
Açım yok.
Tüm gücünüzü kullanabilirsiniz şu andan itibaren.
Donovan tara.
Air bir, Air iki tekrar ediyorum. Tüm ateş gücünüzü kullanabilirsiniz.
Bir mermi girişim yok.
Air durumunuz nedir? Çok olursanız yüksel.
Tarıyoruz. Çok kötü durum.
Yüksel, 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 yüksel.
Olumsuz iyiyiz.
Kendini tehlikeye atma.
Olumsuz iyiyiz.
Anlaşıldı. Ateş izniniz mevcut. Ateş izniniz mevcut.
Bir kişiyi
Tekrar ediyorum.
Biri düştü, biri düştü.
çevirdim.
Bölgeye acilen deniz ekibi lazım.
Anlaşıldı. Çavuş Andrev hatta mısınız?
Acil deniz ekibi.
Tekrar ediyorum. Çavuş Andrev hatta mısınız? Olumlu. Anlaşıldı. Gittiğimiz bölgeye iki veya üç adet deniz birimi yönlendirir misin?
Açım yok.
Predator birim gerekiyor gittiğimiz bölgeye. üç adet veya dört adet.
İki Air'de ağır ateş sağlıyor.
Anlaşıldı arkadaşlar. Tüm ateş gücünüzle ateş serbest şu anda.
Donovan vur.
Air iki ateş açıyorlar.
Ateş alan Air'lar, kendinizi güvene alın. İlk önce kendi güvenliğiniz. Fazla ateş alırsanız...
Olumlu, durumumuz iyi efendim. Sıkıntı yok.
Ses geliyor motordan.
Tara.
Ses geliyor motordan.
Air birin motor durumu kötü. Taramaya devam et. Çekeceğiz.
Bir saniye. Siz biraz yükselin efendim.
Air bir orta irtifaya çıkıyor.
Durumlarınız nedir?
Durum stabil. Biraz motorda sıkıntımız var. Devam edeceğiz.
Anlaşıldı. Çavuş Andre, bulunduğum konumu görüyor musunuz şu anda?
Acil Predator lazım.
Anlaşıldı. Bulunduğum konuma dört adet Predator birimi göndermeniz gerekiyor. Tekrar ediyorum. dört adet Predator birim bulunduğum bölgeye.
Araya S M G'yi koydum. S M G'yi al.
Alamıyorum.
Al, ar-, bendeki S M G'yi al.
Yok, S M G var, elime alamıyorum. Allah Allah.
Air bir ateş gücünü yitiriyor. Destek lazım.
Anlaşıldı. Predator birim yolda arkadaşlar şu anda bekliyor.
Pistol devam ediyorum.
Peşlemeye devam ediyoruz. Bize de ateş açılıyor. Acil Predator.
Şu an tamirat bölgeye intikal edeceğiz arkadaşlar.
Kişiler ateşte, en az iki Predator lazım.
Diğer helikopteri takip ediyorlar değil mi?
Air iki ne durumdasın?
Air iki konuşuyor. Andre, konumun nedir?
Desteği sağlıyoruz şu anda.
Anlaşıldı.
Konuşuyor. Andre yaralı efendim şu anda. İlgileniyorum onunla.
Anlaşıldı. Ee,
Açı yok şu an.
S M G'mi al.
Vurdum birini.
Biri daha düştü. Tek kişi kaldı botta.
Açı yok. Olumlu olumlu, size görüş yoksa hemen gelin. Olumlu, tamam olumlu. Air bir stabil ateş ediyor. Kişiler karaya çıktı. Bir kişi indi. İkiye bölünmek zorundayız. Tekneyi takip ediyoruz. Bir kişi yere indi. Lütfen bölgeye cruiser. Ateş altındayım. Biri daha düştü. Bölgeden ayrılmak zorundayım. Predator lazım acil. Neyle sıktı bana o? Air bir havai fişek ateş açıldı. Air iki dikkat et. Bayağı yaralı var bölgede. Yer ekibi lazım.
Yönleniyoruz Air
Bir kişi ateş sağlıyor.
Operatör konuşuyor. Predator birimlerinin dikkatine. Şu anda Air birin olduğu konuma yönleniyor.
Acil Air bire gelin, acil. Manyak.
Gemiye gidiyor. Gemiye gidiyor.
Karaya yöneldik.
Altı bir çalışma konuşuyor. Bir e, neredesiniz?
Geminin orada biri var başka.
Air bir sekiz yüz elli yedi. sekiz yüz elli yedi G P S havai fişekle sıkıyor. Dikkat edin. Manyak.
Yine geri biniyor. Ben bunu vurdum ya.
G P S'ten benim bulunduğum bölgeye şu anda deniz aracı gerekli.
Karada bir kişi var. Gemide
bir kişi karada, bir kişi teknede.
Karadaki birime yakınız, intikal ediyoruz.
Çok acil.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz. iki nokta altmış mil e, teğmen.
Air iki konuşuyor. Diğer e, görüşümüzde olan kişiler karaya yöneliyor bilginize.
Oğlumla bizde de aynı durum var.
Operatör konuşuyor. Air ikiye bir adım ekip yönelsin arkadaşlar. Bir adım ekip Air ikinin olduğu konuma yönelsin. Şu anda benim arkamdaki ekiplerden bir ekip yönelim sağlasın.
Adım dört bölgeye yöneliyor.
Tekne yine bölgeden ayrılıyor. Bir kişi var. Tekrar Takip başlıyor.
İki kişi.
İki kişi var teknede. Air bir G P S sekiz yüz elli yedi. Predator aktif mi?
Oğlum biraz aktif oluyor.
ona beş. Şu an hala aktifliğimizi sürdürüyoruz. Takipteyiz. sekiz yüz elli yedi G P S.
Andre bulun.
Ateş alıyoruz. Benim yeleğim yok, haberiniz olsun.
Tamam, kötü hissedersen kendini yükselelim. Air birin yelekleri azaldı, lütfen destek.
Predator birimlerimiz ne durumda arkadaşlar? Ben koordinasyonu sağlıyorum Teğmen.
Air bir konuşuyor. Limana doğru lütfen hemen iki ekip gönderin. Operatör. Limana yöneldiler.
Olumlu, olumlu. Arkadaşlar iki ekip Air birin söylediği limana yönlenin.
sekiz yüz elli yedi G P S limana çıkacaklar. Dikkat edin.
Açım yok.
Air bir orta irtifaya yükseliyor. Şu an araç tam altımıza sekiz yüz elli yedi.
Ekipler, anlaşıldı, tüm ekipler yönleniyor şu an. Birazcık da sabretmeniz lazım Air ekibi. Dikkatli olun.
ona beş. Güvenliği sağlamak için orta irtifaya çıkmak zorundayım.
Anlaşıldı. İlk önce can sağlığını.
Anlaşıldı, şu an görüşümüz var. Limanın önünde. Limandan aktif ateş desteği sağlayabilirsiniz bize.
Limana doğru yöneliyoruz şu anda. Queen bir olarak.
ona beş.
Adam sekizde limana yönleniyor.
Yönelsin arkadaşlar. En az iki ekip daha yönelsin. Arkamızda kimse yok şu an. Tek ekip yöneliyoruz.
Denize yaralılar düştü. Muhakkak müdahale edilmesi gerekir.
Predator bir şu anda hazır durumda.
sekiz yüz elli yedi G P S. G P S sekiz yüz elli yedi.
Hazır durumda.
Anlaşıldı. Limanın arka tarafı.
Predator bir, Air bire, Predator iki, Air ikiye yönlenin.
Böyle açayım da.
Air hala devam ediyorlar. S mi geçtiler limanı şu an?
Olumlu efendim, devam ediyorlar. Es geçtiler. G P S'ten takip sağlayın. sekiz yüz elli yedi G P S. Hala ateş sağlıyoruz. Durmuyorlar. Air iki telsiz ver. Air iki hatta mısın?
Şahıs Soydan Greve. E, bulunduğumuz yere intikal eder misiniz?
Air iki hatta mısın? Operatör Air ikiyi kontrol ettir acilen. Operatör duyuyor musun?
Air iki, Air iki hatta mısın? Air iki.
Olumsuz, ulaşamıyoruz, acil müdahale.
Anlaşıldı arkadaşlar. Acil müdahale. Tüm Predator birimler yönelim sağlayın şu anda Air ikiye.
Predator ikinin yakıt ikmaline ihtiyacı var.
Sen aradaki şeyi alamıyor musun?
Yok yani tabancayla çok olmuyor. Biri atladı.
S M G'yi alamıyor musun?
Biri atladı, alamıyorum S M G'yi.
Bir kişi bulunduğumuz bölgede denize atladı. Limana doğru yüzüyor.
Benim görüşüm yok, haberiniz olsun.
Orta irtifaya yükseliyorum. Ağır silahlılar. Bulunduğumuz limana acilen ekip yönlendirin. Limana doğru yüzüyorlar.
Yöneliyoruz.
ona beş şu an yüzüyorlar.
Daldı mı o?
Muhtemelen. Şu anda kişilere görüşümüz yok. Muhtemelen daldılar. Limana doğru çıkıyorlar.
Ben şu önde bir hafif bir görüyorum ama şeye doğru gidiyor.
Nerede?
Kapalı alana doğru gidiyor. Önümüzde.
Serkan buldum ben, gel buraya.
Merminin düştüğü yeri görüyorsunuz mu?
Serkan gösterdim.
Göremiyorum şu an. Gördüm.
Solumuz.
Kapalı limana giriyor arkadaşlar. Bölgeye yönelen ekip. Kapalı liman.
O çıkmazsa şimdi boğulur zaten. Önümüzde. Tam önümüzde. Açım yok.
En az iki ekip yönelsin bulunduğum bölgeye.
Açım yok efendim.
Yönleniyoruz. Yön
Dikkat edin.
Kişiler kapalı limana giriş yaptı. Yerin görüşü artık yok.
Orada bir kişi var ama haberiniz olsun. İki kişiydi bunlar.
Biliyorum, diğeri de sağ tarafa çıkmıştır muhtemelen. Bir kişiye görüşümüz var. Diğer kişiyi göremedik.
Şu an görüyorum hala ama içeride yürüyorlar efendim. Büyük ihtimal göremeyeceğiz birazdan.
Ya adam şimdi roket moket sallayacak.
Efendim iki dakika çatıya insek.
Tekrar ediyorum, Rainbow bölgeye yönelmeniz gerekiyor.
Az kaldı efendim, altmış yedi mil, sıfır altmış yedi mil.
Zaten göremiyoruz.
Yani bence inmeyelim. Ne için? S M G için mi?
Şu anda limandayız.
S M G.
O zaman bekle, sana açı sağlayacağım.
Anlaşıldı, biz de limana yeri sağlık, dikkatli olun.
S M G işte bir inip bir
Air bir kısa süreliğine yan binaya iniş sağlayacak silahlar için.
Air şahıslar tam olarak nerede limandayız?
Kapalı limana doğru yüzdüler, çıkış sağlıyorlardır.
Bekleyin.
Dikkatli olun.
Bekleyin arkadaşlar. Kırmızı araçla geldik bölgeye.
kapalı hangarın içindeler.
Kırmızı araç biziz. Kırmızı araç biziz. Tekrar ediyorum. Bölgeye giriş yapacağız beraber.
Ananı avradını nasıl vurmuş? Tamam mısın?
Araçla beraber giriş yapıyoruz. Ateş aldığımız takdirde aracı cover olarak
Tamam.
Doldur.
kullanıyoruz arkadaşlar.
Benim S M G de şu anda torpidoda, onu da alabilirsin.
Anlaşıldı.
Yok, tamamen cephaneyi bitirmeden değiştirmem gerektiğini unutmuşum.
Edo sizin girmeniz gerekiyor. Sizin aracınız kurşun geçirmez.
Tamam, evet evet.
Tamamdır.
Air bir cephane yenilenmesinin ardından kalkış sağlıyor de. Kalkıyoruz.
Eğer bir cephane ardından tekrardan kalkış sağlıyor.
Belediye iki Air ikiye yöneliyor.
Air ikiden hala telsiz alamıyoruz.
Konumları neresi? Yanında birileri var. Polis aracı çıktı. Ee,
Predator birimleri Air ikiye yönelebildiniz mi?
bunlar nereye gidiyor? İçeriye girdiler ya.
Air bir konuşuyor. Bulunduğumuz bölgedeki hangarın içine doğru yöneldi. Kişi, kaçan kişi.
Biz çıkışa bakalım istiyorsanız efendim. İçeride bir yerde saklanıyor büyük ihtimal onlar.
Muhtemelen içeride saklanıyor şahıs, bilginiz olsun. İyi yakalandık bu arada. Yakaladık yani, öf.
Ben bu üç dört kişi falan vurdum herhalde.
District'ten Air iki.
Air ikiden telsiz alamıyoruz çavuş. Bakma bizim helikopter de iyi değil ha şu anla.
Öyle bayağı bir güç bela gidiyor şu an.
Bizim altımızdaki kim?
Altımızdaki mi? Toprak purpur.
Çavuş Rainbow. Hangarın içine doğru tarayın. Sağ taraf. Size göre sağ tarafta kalıyor. Oradan çıkış sağladı.
Anlaşıldı bak.
Anlaşıldı.
Kişi ağır silahlı, ona göre lütfen iniş yapın.
Ha şey, bu büyük ihtimal bombalı olan kişi buraya giren de dikkat etsinler.
Hı. Şahsın üzerinde bomba olabilir, dikkatli olun. Shotfire'e yakın ekip rapor ver.
Predator ekipler beni duyuyor musunuz? Tekrar ediyorum. Predator ekipler beni duyuyor musunuz?
Air bir bölgeye yöneliyor.
Çavuş Soy, Predator ekipler hatta mısınız? Beni duyuyor musunuz?
Predator bir dinlemede.
Anlaşıldı arkadaşlar. Bölgeden rapor istiyoruz sabahtan beri. Neden kimse dönüş yapmıyor telsizlere? Air ikinin durumu nedir? Air ikinin durumu nedir arkadaşlar? Tüm aktif birimler, tekrar ediyorum, tüm aktif birimler şu anda o bölgeye yönelim sağlayın.
Anlaşıldı, Air bir de dönüş sağlıyor.
Olumlu dönüş sağlayın.
Şef Korkmaz attı ama. Onlar uzak ya. Acaba telsiz sıkıntılı gidiyor diye mi acaba?
Bilmiyorum ki. Bir işaretlesene onları.
Bu şey mi? En sondaki.
Ya Acun'u bul, işaretle.
Ondan önce efendim suyun ortasında Robert Kingsley da sabit duruyor.
Tam işaretle.
Bir bakalım buraya.
Nerede?
Dört kapılı S U V siyah bir araçla kaçış sağladı.
İşaretleyemiyorum.
Bilginize. Sıcakları rotasyon deniz fenerinin olduğu yer.
İşaretleme yapamıyorum.
Serkan, bu bölgeyi tarayalım ilk önce. Üst tarafta.
Bu adaların olduğu yer.
Üst taraftaki bölgeyi tarayalım.
Önümüzde.
Çavuşsoy tekrar edin telsizi.
Bulunduğum bölgeden dört kapılı siyah S U V araç kaçış sağladı.
Çavuşsoy nerede?
Ateş ettikten sonra bilginize.
Kod doksan dokuz sonrası tekrardan atla.
Şöyle soy bakayım hemen. Efendim hemen sağımızdaki adaların olduğu yerde sabit duruyorlar.
Memur Toprak yukarı doğru yönelin.
Bir oraya bir bakar mısınız acaba? Çavuşsoy da daha da ileride.
Tamam.
Aynı yol üstünde. Burada bir buradan bunlar bir sabit duruyor da.
Yok.
Tam Predator.
Operatör konuşuyor. Predator ekibi, Air ekibi.
Bir iki konuşuyor. Bir desteğiniz bulunmasına destek talebiniz.
Beni duyan birimler, rapor verin.
Operatör duyuyor musun? Air bir konuşuyor.
Olumlu duyuyorum. Air
Anlaşıldı. Şu anda Predator ekibinin e, üzerindeyiz. Kendileri zannediyorum.
Air bir araca biniş yapabiliyor musun? Var mı problemleri? Duymuyorlar mı telsizlerimizi?
Efendim telsiz veriyorlar ama e, zannediyorum alan dışındalar.
Teğmen Vefa'dan Teğmen Dağdelen'e. Bölgeler uzak olduğu için telsizler tamamen cızırtılı geliyor. Şu anda Predator'la ilgili yakıt problemleri yaşıyoruz. Tekrar ediyorum. Predator'larla ilgili teknik yakıt problemleri yaşıyoruz.
Alalım mı?
Air bir aşağı inebiliyor musun bizi almak için?
Alalım. Suya sudan alabiliriz aslında. Kafanıza dikkat edin efendim.
Çavuş Serkan al, konum belirtin.
Altınızdayım. Araca doğru iniyorum.
E gel.
Air iki konuşuyor.
Kıyıya çıkalım mı çavuş?
İyi olacak sanırım.
Tamam.
Kontrol eder misin?
Sudan alamaz mıyız aslında suya yarısını soksak?
Yerdeki ekipler.
Ne oldu anlamadım.
Efendim yorulduysanız değişebiliriz.
Yok, yorulmalık bir şey yok da helikopterden korkuyorum.
Ya, bayağıdır şeysiniz ya, o yüzden.
Yok yok yok.
Yer ekiplerine duyuyor musunuz bizi?
Olumlu, telsiniz geliyor. Durumunuz nedir, iyi misiniz?
Konuşuyor. Bizde bir sıkıntı yok. Altımızda bir araç var. Kontrol edilmesi gerekiyor. Air ikinin altındaki ekipler.
Ben size bir şey söyleyeyim. Büyük sıkıntı var. Telsizde hiç gelmiyor.
Shotfire var. Bilginize.
Tam yöneleceğim.
Tamam, kalkabiliriz çavuş, hazırız.
İşaretleyemiyorum ben.
Hemen operatöre bir duyuyor mu? Geçer misin telsiz? Hiç gitmiyor sesiniz oraya.
Nereye?
Sesimiz geliyor mu diye bir geç sen istersen. Hiç duymuyor çünkü.
Tamam biz kalkalım.
Ben de şahstan bir shot fire geldi. Bölgeye intikal eder misin? Aşağıda işiniz yoksa aşağıdaki birimde.
Air birden operatöre.
Operatör.
Anlaşıldı. Ee, Sandy Shores tarafından telsizler gelmiyor efendim. Hiç gelmiyor. Air ikinin durumu iyi. Predator ekibinin birini de aldık. Yakıt ikmali ihtiyaçları vardı. Bilginiz olsun. Bir problem yok.
An anlaşıldı, anlaşıldı.
Sağlık durumları yerinde, telsiz sorunu var. Anlaşıldı. Yöneliyoruz.